Yepyeni bir bölüm, yepyeni videolarla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Warrior karakterimize giriş yaptık bugün. Warrior'umuzda neler yapacağız? Şimdi Inferno'yu az önce kazandım. Inferno'da neden video açmadığımı ben de bilmiyorum. Herhalde sabah çok uykuluydum çünkü zar zor uyandım zaten. Yani neyse, Inferno'muzu kazanmış olduk. Şöyle şunu da gösterelim. Onyx gemimiz geldi. Bir tane de Green Gem aldık içerideyken. O da şurada. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu arada videoya ilk defa Warrior'la giriş yapıyorum. O yüzden şöyle Warrior'u da küçükten bir tanıtalım neyi varmış diye. Warrior'umuzda yedi set var arkadaşlar. Artı iki Travelers'lar var. E, pendantımız artı bir. Küpe yüzüğümüz de artı iki artı iki. E, bu da yedi Varsite. Bunu inşallah en kısa sürede sekizlemeye planlıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Pus olarak çok bir şey yok. Regalia Twitch'ten gelen White Cloak var. Purple Mattalar var. Bir de toplama eşyamız var. Başka bir şeyimiz yok açıkçası. Hani çok fazla pus çekip de şey yapayım demedim. Çünkü farm atmaya çalışıyorum. Tüm pusu fulllediğim zaman eğer ki bir gün bile farm atamazsam tamamıyla zarara gidiyor açıkçası. Bilmiyorum, belki bu aydan sonra çekeriz ama şimdilik çekmedim açıkçası. Kısa bir süre bir böyle bir deneyelim. Zaten ben de C Z'ye yeni yeni çıkmaya başladığım için ne var ne yok ben de bilmiyorum. Sadece şimdi hemen Inferno sonrası boş yakalar mıyım diye Diviner'a doğru gidiyorum bakalım. İnşallah boştur. Diviner'da şöyle bir 1 iki saat farmlarız. Günlük şöyle ne yaptığımı planlayacak olursak arkadaşlar, genelde Inferno'dan sonra çıkıyorum. Hemen geliyorum C Z'ye. Ee, bir tur burada farm slotu arıyorum. Buldum buldum. Bulamazsam ki mesela burası dolu şu anda. Ee, bulamazsam okçuya giriyorum. Okçuyla Hadar'da farmlıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda burası komple Karus, yani Lunaskar. Ama yaklaşık olarak bir saat sonra saat dokuz buçuk gibi ona doğru tamamıyla el değiştiriyor. Humanlara geçiyor. Bizimkiler e, artık nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Burası da dolu. Şuradan Flame Rock'lara bir bakayım. Flame Rock'larda bazen hani yetmiş yetmiş dört level char'ları getirip orada kasıyorlar. Valla ben de seksen beş olana kadar herkes geldi kafamıza vurdu. O yüzden biz de artık <laughs> ya vuruyoruz yani mecburen. Çünkü slot yok arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok o yüzden. Ha, burası kim bu? seksen beş Priest Raiden. Burada kim var? Bakalım. Burada da bir tane okçu var. Şöyle bir deneyelim bakalım kesebileceğiz mi?
In the still of the night, gazing up at the sky, when the stars began to fade, dimming lanterns in our eyes.
Bakalım kesip biraz kasabilirsek burada kasalım. Üzerimizde şöyle bir buçuk M var arkadaşlar. Yani sekiz kırk başladık diyelim. S C'lerimizin yirmi beş dakikası var Inferno'dan kalma. Bakalım eğer ki rahat bırakırlarsa biraz farmlarız. Hani ne çıkar ne çıkmaz bilmiyorum. Farmlayabildiğimiz kadar farmlarız. Evet dostlar, ilk tohumla düşüşümüzü yaşadık. Ee, adam geldi kesti. Şöyle hemen üstümü boşaltayım. Herhangi bir Vixen drop'u falan yok. Herhalde bir on beş dakika falan durmuş olduk slotta. Şunları satayım dedim. Satarken beraber satalım. bir nokta dört M buradan gelmiş oldu. Bir tane kaldı üstümüzde. Neyse kalsın, o önemli değil. Tekrar gideceğim slota. Şöyle bakalım, üç dakikası kalmış. yirmi dakika falan kesmişiz işte. Yani, e, herhangi bir epic veya Vixen drop'u gelmedi. Bir tane Vixen gelseydi güzel olurdu. Zaten ucuzladı bayağı Vixen'lerde bu ara. Bilmiyorum nereye kadar düşecek ama hani en azından bir amorti olurdu diyelim. Neyse bakalım, birazcık daha devam etmeye çalışacağım burada. Yani Flame Rock olur. Eğer ki Diviner olursa çok daha güzel olur. Diviner istiyorum aslında. Çünkü Diviner'ı rahat da kesiyorum. Aynı zamanda drop'u da güzel, çöpü güzel. Atak S C atıyor. Atak S C demişken Atak S C almadık üstümüze. Onun da bir dezavantajı var tabi. Neyse bakalım bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bir devam edelim. Ben slota tekrar geçeyim. Kimse gelmemiştir umarım. Bir dakika falan kaldı herhalde. A P S C birazcık önce bitiyordu. O yüzden bastım bir tur daha. Bir tur daha geleceğim. Üzerimiz doldu. Gene tabii ki bir Golden Snake, iki Falcon'la, e, Epic droplarımızı almış olduk. Vixen'siz. Bilmiyorum valla, herkes bir saat kasıyor burada. Bir tane, iki tane mutlaka alıyor Vixen. Lan bize atmıyor arkadaş. İşte bu da doldu. Şimdi bir R P R yapıp geleceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde dedim ona hani epic attı. Evet arkadaşlar, şimdi aldık sonunda bir Vixen şurada sağ tarafta. Çok şükür geldi bir tane. Artık saati kurtarmış diyebiliriz herhalde. iki saati en azından <laughs> S C'lerimizi ve şeyimizi kurtardı. Bir on M kadar da nakit yapmış olduk. Çok şükür iki saatin sonunda ilk Vixen drop'unu almış olduk. Bakalım kimse darlamazsa S C bitene kadar kalacağım. S C bitince çıkarım herhalde. Çünkü droplar çok kötü. Evet dostlar, şimdi slottan çıktım. Şöyle S C'lerin on altı saniyesi var, on üç saniyesi var. Çıktım slottan, bir tane Vixen'le ayrılmış olduk. iki buçuk saatin sonunda. iki saat yirmi altı dakika. Hani darlama falan filan. Bir on beş yirmi dakika darlamayla gitmiştir ama biz iki buçuk saat diyeceğiz yine. İyi bir şekilde bence denemiş olduk. Yani öyle kısa denemiş olmadık. iki buçuk saatte bir tane Vixen tabii ki çok kötü. Ona bir şey diyemiyorum.
Ama yapacak da bir şey yok. En azından bir farm denemesi yaptık. Bir de video içeriği çıkmış oldu. Güzel oldu bence. Ee, şöyle beş tane G S gelmiş. Bir tane de Vixen gelmiş. Ee, kaç tane? iki tane Unique var. Bir tane de Epic gelmiş. Yani totalde baktığımızda bir buçuk M üstümüzde vardı. on bir M nakit kasmışız. üç tane totalde S C'miz gelmiş. O da bir nokta dörtten dört nokta iki M yapar. Yani on dört, on beş nokta iki artı Vixen artı beş tane de G S. Fena değil işte yani. iki buçuk saat için bence bir D V farmı için çok kötü. Ama normal bir farm olarak görürsek idare eder. Evet dostlar, şimdi akşam Inferno'suna giriş yaptık. Bakalım partimiz güzel görünüyor. Gene magemiz yok her zamanki gibi. Sağlık olsun. Umarım alabiliriz. Yani dört gündür arka arkaya hem sabah hem de akşam infernolarını kaybediyordum aslında. Bugün ilk defa sabah infernosunu kazandım. İnşallah akşamkini de kazanabiliriz diyelim. Hadi bakalım bir devam edelim. İlerleyen dakikalarda tekrardan açarız videomuzu. Evet dostlar, şimdi artık son boss'a geldik. Demones'i kesiyoruz. otuz ikinci otuz bir onda gelmiş olduk. Yani otuz ikiye doğru gelmiş olduk. Bayağı erken geldik aslında. Umarım kimse gelmeden kesebiliriz. Hızlı bir şekilde Inferno'muzu da kazanmış oluruz. Bugün çift Inferno'yla günü kapatırız. Yani günü kapatırız dediğim tabii ki sırada P K'mız var. Videonun da son kısmını zaten günlük P K görevlerimizle, yani Kalep ve yaparsak yetmiş beş kill. Klan yaparsa yapıyorum onu, yoksa yapmıyorum yetmiş beş kill'i. Bakalım, zaten yetmiş beş kill'i bir kere yaptım daha bu zamana kadar. Onun da kutusu şurada duruyor. Hani biriktireceğim onu. Biriktirdikten sonra beraber kırarız. Muhtemelen yedi tane veya on tane de hani haftalık da kırabiliriz eğer ki her gün yaparsak. Yoksa da birikir on tane de kırarız. Evet, kestik böylelikle. on x'imizi de almış olduk. Evet dostlar, ben gene videoya girmeyi unutup son boss'u kestim. Ama neyse ki bir şey atmadı tabii ki. Zaten atsaydı da bir şey çıkmazdı muhtemelen. Gene çöp çıkardı. Çünkü buradan doğru düzgün bir item zaten alma ihtimalimiz yok gibi bir şey. Neyse. Şimdi gelin bir de soloları halledelim beraber. O sıvalandı ve iki tane de normal soloyu. Ondan sonrasında P K'ya kadar kısa bir ara veya böyle küçük bir farm yapabiliriz. Hadi bakalım. Evet dostlar, sıvalandığın son boss'una geldik. Ben şöyle biraz canını indireyim hemen. Son artık kutuyu açarken tekrardan açarım videoyu, bakarız. Şöyle hatta şunu da kaldıralım buradan. Biz kendimiz açalım kutuyu. Evet, bakalım bir şey alabileceğiz mi? Hadi düş bakalım. En azından skill book atsın yani. Tabii ki hiçbir şey atmadı. Sağlık olsun.
Evet dostlar, şimdi yetmiş D G'sini yapıyorduk. Onun için bir açayım dedim. Aslında kalebi de kestik. Onu keserken tabii gene unutmuşum. Uzun zamandır video kaydına girmeyince böyle araya giriyor. Neyse bir keselim bunu. Bakalım drop gelir mi gelmez mi? Zaten kalepten de bir şey alamadık. Sadece bir tane common rune attı. Bakalım bir şey atarsa gösteririm. Zaten kutuyu açarken de tekrar açarım videoyu. Evet dostlar, bunu da kestik. Pot attı sadece. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hadi bakalım ikincisine de girelim hemen. Evet dostlar, ikinci D G'nin son boss'undayız. Şöyle şunu çıkartayım. Bir şey atacağından değil de gene de çıkartalım. Bakalım. Hop, boş. Tabii ki de. Tamam. Bu D G'miz de bittiğine göre arkadaşlar bugünün şöyle artık sonuna gelelim. Ben de yoruldum zaten. Gece saat bir oldu. Artık birazcık yatıp uyuyacağım ben de. Sabah kalkınca bakarız, duruma göre tekrardan açarım bir, e, yeni bölüm için video muhtemelen. Bu bölümümüzü böyle küçük bir hem etkinlikli P K'ydı hem de böyle bir tanıtımdı gibi yapmış olalım. Bundan sonraki bölümlerde de bakarız nasıl olacağını arkadaşlar. Şimdilik artık videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bu arada bu bölümde böyle bazı şeyleri atladım. İşte P K sahneleri çok güzel çıkmadı. D G'leri unuttum. Bu birazcık video çekmemenin verdiği dezavantajlar oldu ama yavaş yavaş tekrardan toparlayacağız onları. Umarım severek eğlenerek izlemişsinizdir. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.